Ramazan orucu İslam'ın şartlarından biridir. Bakara suresindeki ayetlerle Ramazan orucu farz kılınmıştır. 12 ayın bir tanesinde, kameri ayların bir tanesinde Ramazan orucunu 29 veya 30 gün olarak tutmamız farzdır. Şimdi bu ibadetin verdiği önemli bir şuur var. Mesela namaz kılan bir insan aslında imanını şu şekilde tazeliyor. Siz namaz kıldığınız zaman anlıyorsunuz ki Allah sizi her an görüyor, biliyor. Çünkü her an Allah'ın sizi görüp bildiğini farkında değilseniz günün belli saatlerinde namaz kılmanızın bir esprisi yok. Eğer malı size veren Allah olduğunu biliyorsanız zekat vermenizin bir esprisi var. Siz namaz kıldığınızda nasıl Allah'ın sizi her an gördüğüne ilgili imanınızı tazeliyorsanız zekat verdiğinizde de malı veren size Allah olduğuyla ilgili imanınızı tazeliyorsunuz. Oruçta da benzer bir durum var. Nimetleri veren Allah, bütün bu nimetleri Allah sayesinde ulaşıyoruz'a iman eden bir kişi oruç tutabilir. Buna iman eden bir kişi oruç tutmakla adeta diyor ki Allah bana 12 ayın 11'inde bunları serbestçe yeme izni veriyor. Bunların belli kısmı işte domuz, leş, kan dışında olanları. Fakat bir ay boyunca helal olanları dahi belli saatler arasında yememe izin vermiyor diyor. Ha, bu ibadeti tutan kimse ancak buna iman eden kişidir. Yani Allah'ın nimetleri verdiğine iman eden, Allah'ın belli zamanlarda bunu helal etme veya yasak etme yetkisi olduğuna iman eden kişi ancak oruç tutabilir. Böylece aslında bizim her orucumuz bu şekildeki bir imanımızın da, yani nimetleri veren Allah olduğunu, istediği zaman bunları belli bir dönemlerde yasaklama yetkisinin elinde olduğunu Allah'ın bu husustaki imanımızı bir tazelemedir oruç. Bence bir yerde orucu böyle görmek lazım. Yani İslam bu şartını yerine getirirken temel bir İslami imanımızı da böylece tazelemiş oluyoruz.